Bu videoda maketler üzerinde fossa temporalis, fossa infratemporalis ve fossa pterygopalatina'ya birlikte bakalım. Hatırlayacağınız üzere bir arcus zygomaticus'tan bahsetmiştik. Arcus zygomaticus'un üst tarafında musculus temporalis'in yer aldığını söylemiştik. Musculus temporalis'in lifleri aşağıya doğru yöneldikten sonra arcus zygomaticus'un medial tarafında yer alan açıklıktan, yani orificium zygomaticum'dan geçerek mandibulanın ön tarafında yer alan processus coronoideus'a tutunacak diye ifade etmiştik. Arcus zygomaticus'tan başlayıp mandibulanın dış bölgesinde bir çıkıntı olan tuberositas masseterica'ya tutunan kas ise musculus masseter olarak ifade edilmişti. Bu görselde masseter kesilmiş alt bölümünü görebilmekteyiz. Ancak büyük bir bölümünü göremiyoruz. Makette mandibulanın bir bölümü çıkabiliyor. Ramus mandibulayı maketten ayıracak olursak şu an lateral tarafından bakıyoruz. Lateral tarafında musculus masseter yer alacak ve musculus masseter büyük ölçüde kesilmiş. Sadece sonlanma yerinde görebilmekteyiz. Yine hatırlayacağınız üzere bu kas mandibulanın lateral bölümünde yer alan kabarıntı olan tuberositas masseterica'ya tutunacaktı. Ramus mandibulanın üst tarafında iki adet çıkıntı yer alacak. Bunlardan ön tarafta olana processus coronoideus adını vereceğiz. Buna ise musculus temporalis'in tutunduğunu biliyoruz. Musculus temporalis'in sonlanma yeri, beyaz olarak gösterilen bölüm bu kasın sonlanma yeri olarak karşımıza çıkacak. Maketin bu bölümüne medialden bakacak olursak, yani bu bölümü çevirip iç taraftan bakacak olursak musculus pterygoideus medialis'in tutunma yerini ve bu kası kasın bir miktarını görebilmekteyiz. Yine hatırlayacağınız üzere bu kas tuberositas pterygoidea isimli çıkıntıya tutunmaktaydı. Hemen üst tarafında ise bir açıklık yer alacak. Foramen mandibula ismini vereceğiz bu açıklığa. Nervus alveolaris inferior'un bu bölümden geçtiğini, aynı zamanda arteria alveolaris inferior'un da bu bölümden geçtiğini biliyoruz. Daha sonra ise canalis mandibularis ile devam edecek. Yukarıda musculus temporalis'in sonlanma bölümünde kısmen görebilmekteyiz. Bu bölümü maketten çıkardıktan sonra, yani ramus mandibulayı çıkardıktan sonra karşımıza gelen açıklık, karşımıza çıkan açıklık fossa infratemporalis olarak ifade edilecek. Zaten fossa infratemporalis'in lateral tarafında ramus mandibula'nın yer aldığını söylemiştik. Mandibulayı çıkardıktan sonra karşımıza çiğneme kaslarından musculus pterygoideus medialis çıkmakta. Önden aşağıya ve arkaya doğru seyrettiğini görebilmektesiniz. Yine bu kas da kesilmiş.
Bir diğer gördüğümüz kas ise musculus pterygoideus lateralis isimli kas. Bu kası da önden arkaya doğru seyirli bir şekilde görebilmektesiniz. Fossa infratemporalis'e biraz daha yakından bakacak olursak, bakınız musculus pterygoideus lateralis'i görebilmektesiniz. Arkaya doğru yönelecek. Her iki pterygoid kasın da hem musculus pterygoideus lateralis hem de medialis'in processus pterygoideus'un lamina lateralis'te tutunduğunu biliyoruz. Bunlardan biri lamina lateralis'in dış tarafına, yani lateral tarafına, bir diğeri ise medial tarafına tutunarak başlayacaklardı. Bu makette görebildiğimiz bir diğer önemli oluşum ise arteria carotis communis. Arteria carotis communis'in bir bölümünü görebiliriz. Daha sonra ise ikiye ayrıldığını biliyoruz. Bunlardan biri arteria carotis interna olarak isimlendirilecek ve yukarı doğru yöneldikten sonra temporal kemiğin apertura externa canalis carotisinden geçecek ve daha sonra canalis caroticus'ta seyredecek ve bu kanal içerisinde doksan derece açılanma yapıyordu. Bunu biliyoruz. Bir diğer dalı ise arteria carotis externa olarak isimlendirilecek. Arteria carotis externa yukarı doğru yöneldikten sonra bir dalı arteria facialis olarak isimlendirilecek. Dikkat ederseniz mandibulanın üzerinde bu dalı görebilmektesiniz. Daha sonra kesildiği için bir miktar görülmüyor. Bir diğer önemli dalı ise fossa infratemporalis'ten başlayan arteria maxillaris olarak isimlendireceğiz. Arteria maxillaris şu an göstermeye çalışıyorum. Arteria maxillaris üç bölümden oluşacak. Bunlardan birincisi mandibular bölüm. Takriben buraya kadar olan bölümü. Yani biraz önce biz mandibulayı kaldırdık. Mandibular bölüm mandibula ile aynı hizada olacak. Daha sonra ise pterygoid bölüm yer alacak. Ve daha sonra bu makette çok belirgin olmayan pterygopalatin bölümü bulunacak. Dolayısıyla arteria maxillaris'in üç bölümünün olduğunu, bunların sırasıyla mandibular, pterygoid ve pterygopalatin bölümler olduğunu görebilmekteyiz. Arteria maxillaris'in birçok dalı var. Bunlardan en önemlilerinden biri yukarıya doğru yönelen, bakın şu bölümde yukarıya doğru yönelecek ve daha sonra sfenoid kemiğin foramen spinosumundan craniumun iç tarafına doğru giden dalı. Buna arteria meningea media adını vermekteyiz. Şu bölümde gördüğümüz dal arteria meningea media. Maketi bir miktar daha yaklaştıracak olursak tekrar edelim. Arteria maxillaris'ten bahsettik. Bu bölümde başlayacak ve öne mediale doğru devam edecek. İlk bölümü mandibular bölüm. Daha sonra pterygoid bölüm yer alacak. Pterygopalatin bölümü ise bu makette çok belirgin bir şekilde göremiyoruz. Mandibular bölümünde yer alan ve yukarıya doğru uzanan dalına arteria meningea media ismini vermekteyiz. Bakın şu bölümde musculus pterygoideus lateralis'in daha medial tarafında olan damar yukarıya doğru yönelecek ve yukarıda foramen spinosum'dan cranium içerisine girecek.
Yine hatırlayacağınız üzere parietal kemiğin iç tarafında bulunan sulcus arteriosus'larda seyredecek ve meninxlerin beslenmesini sağlayacak diye ifade etmiştik. Arteria maxillaris'in, yani şu bölümde görebildiğiniz damarın, arteria maxillaris'in ilk bölümü olan mandibüler bölümünden çıkan bir diğer dal ise arteria alveolaris inferior. Bakın şu bölümde çıkacak, aşağı doğru yönelecek. Mandibulanın iç tarafında yer alan foramen mandibuladan mandibulanın içerisine girecek. Daha sonra canalis mandibularis'te devam edecek. Bu makette bir miktar canalis mandibularis'te görebilmekteyiz. Ve daha sonra ise foramen mentale'den çıkacak. Burada şunu bilmenizi mutlaka istiyorum. Arteria alveolaris inferior, arteria maxillaris'in dalı. Ancak aynı bölümde seyreden, canalis mandibularis'te devam eden ve foramen mentale'den çıkan sinir ise ve aynı isimle isimlendirilen sinir ise, yani nervus alveolaris inferior ise nervus mandibularis'in dalı. Bu makette dikkat ederseniz şu seviyenin üstünde nervus mandibularis'in başladığını görebileceksiniz. Bu seviyeden itibaren nervus mandibularis'i ve nervus mandibularis'ten ayrılan dalları görmektesiniz. Bunlardan biri nervus alveolaris inferior ismini verdik. Bir diğeri ise nervus lingualis olarak isimlendirilecek. Dolayısıyla nervus alveolaris inferior'un nervus mandibularis'in dalı olduğunu, arteria alveolaris inferior'un ise arteria maxillaris'in dalı olduğunu görebilmekteyiz.